Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katılmamanız gereken kulüpleri göstereceğiz. Bak arkadaşlar, bu kulüplere sık katılmayın, lanetlidir. Ben internetten araştırdım, baktım YouTube kanallarından. Hemen inceleyelim arkadaşlar. İlk kulübümüze girin. Bu arada bu kulübümüze katılmayı unutmayınız. Kulüp çok iyi arkadaşlar. Açıklamasından da görmüşsünüzdür. İlk kulübümüzü arkadaşlar yazalım. Şimdi şöyle bir klavyemizde çıksın artık hayırlısıyla bugün. Oğlum klavyeye ne oldu lan? Arkadaşlar bu arada ben iki üç günden beri video çekmiyorum. Sebebi ise yorgunum. Kupa kasıyorum. En son arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az kupaydım. Bir de kafam dağınık benim. Oğlum ne yapıyorum ben anlamadım, git arkadaşlar. Bir dakika. Ya bir yürü git ya Allah'ım ya. Onun da klavyenin çıkmıştı. Ha. Bir dakika. Bir şu işe arkadaşlar kulübümüzü gösteriyorum. Bu kulüp arkadaşlar lanetli bildiğiniz. Bakın hemen. Ne yazıyordu? dokuz G C Q böyle yazıyordu. Bir dakika anasını satayım ben. Büyük harflerle yazmalıydım. Neydi? G C G C Q dokuz. dokuz nerede lan? dokuz Pipi. Tövbe. Evet arkadaşlar, bu kulübü gördünüz şu anda. Bir bakalım istiyorsanız. Arkadaşlar bu kulüpte bir amonyamuz masumuz ev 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 bir adam var. Arkadaşlar bu adamın kupası beş. Gördünüz zaten beş. Ama koltuğu var. Ve beş kupada koltuğu var. Kutudan mı çıkartmış? Ne etmiş adam arkadaşlar? Birinci gizemimiz buydu. Ama arkadaşlar çok gizem değil mi? üç zaferi bir, tek, tek zaferi sıfır, çift zaferi sıfır. Bir tane bir tur oynamış, beş kupa nasıl alıyor? Oha! Lan sen o, o beş kupayı nasıl aldın? Arkadaşlar üç üç zaferde o beş kupayı nasıl alabiliyor? Hiç düşündünüz mü? Yani dünyada ilk arkadaşlar bu hesap. Bu kulüp arkadaşlar lanetli. Onu söyleyeyim, bu kulüp lanetli. Şimdi arkadaşlar ikinci kulübümüze geçelim. Bu arada geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Kanalımız otuz sekiz abone oldu. kırk abonede eşyalarımızı gösterecektik. Kullandığım YouTube için eşyalarımızı. Hadi diğerine geçelim. Diğer kulübe geçtik arkadaşlar şimdi de. Hemen yazalım. Arkadaşlar bu arada benim paylaştığım şeyleri kendi YouTube kanalınızda kullanabilirsiniz. Bakın bunu izin veriyorum. Ama beni de bir tanıtırsanız yani linki bırakırsınız yorumlarda. Öyle izin veririm. Şöyle arkadaşlar ilk önce bu işareti yapıyoruz ve ilk başta dokuz yazıyoruz. U yazıyoruz. yirmi iki yazıyoruz.
Ve ben yine mallık ettim. Büyük harflerle yazacaktık yine. U yazdık. yirmi iki yazıyorum şu anda. Yazdım. iki tane G. V O. Bu kadar. Bakalım. Ya atma atma, hadi hadi. Lan kaldırdınız mı lan yoksa kulübü? Kaldırdınız mı lan yoksa kulübü? Lan oğlum nasıl kaldırabiliyorsun oğlum? Bir dakika. Lan nasıl kaldırıyorlar lan? Arkadaşlar kaldırmışlar kulübü, oha. Oha. Kulübü kaldırmışlar abi. Bir dakika, diğerini bulacağım şimdi arkadaşlar. Bir dakika, bilgisayarla yazmıştım notlara. Şöyle bir bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, şu anda buldum, o mu bilmiyorum. Hemen onu yazayım geleyim sizlerle. Evet arkadaşlar, o kulüp kapanmış araştırdığıma göre. Şimdi bir diğerine bakalım. Arkadaşlar bakın, bu harfi yazacaksınız şimdi. dokuz yazıyorsunuz ve unutmadan harfleri büyük yapacağız. Ne demiş orada? J. J küçük mü lan? Bir dakika, küçük yapmış şeyi. J diyorum. sekiz istiyor benden. sekiz. Arkadaşlar en az bu videoya on like gelsin bu. Az like istedim. R dokuz P G C. Tamam. Arkadaşlar bu kulüp kökten lanetli, onu söyleyeyim size. Kulübün ismini bildiğini görüyordunuz. Kulüpteki herkesin adı aynı arkadaşlar. Ben buna inanamadım ilk başta. Hepsinin aynı arkadaş. yüz Y var bu arada, kupaları fazlaymış lan. dört karakteri var hepsinde yani. Çok az kupalarda. Ben de bunu anlamadım oğlum. Nasıl yaptınız lan bu kadar kişiyi? Acaba birisi klon mu yarattı? Öyle bir şey de olabilir yani, yapabilirler. kırk bir karakteri var ya, oha. Yani arkadaşlar böyle bir sürü kulüp var. Senin kaç karakterin var lan? otuz yedi karakter. Oha anasını satayım. Benim bile o kadar karakterim yok. <laughs> Tövbe, karaktersiz değilim ben. Arkadaşlar karaktersiz değilim. Yoruma yazmayın öyle şeyler. Şimdi ise arkadaşlar diğer kulübümüze geçelim istiyorsanız. Varsa tabii ki de bir hemen bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, bitmek bilmiyor. Bir tane daha buldum. Hemen şöyle arkadaşlar yine aynı işaretimizi yapıyoruz. J yazıyoruz buradan. Bir de sekiz yazacağız. sekiz de yazalım hemen. sekiz L iki.
Arkadaşlar sesim geliyor, kötü geliyorsa pardon, özür dilerim. Yani mikrofonum yok abi. V yazıyoruz. Bir de sekiz yazıyoruz üstüne üstlük. Yine bir daha. L Y ve bakın T G çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu kulübün en düşük kupalı kişisi sıfır kupalı değil mi? kırk dört karakteri var. Abi dünyada nasıl böyle bir şey oluyor anlamadım gitti. Ulan bende yok bu karakterler. Bende bende. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır kupada dünyanın karakteri var adamlarda. Baksanıza şunlara. Şu bot mu? Normal bir isim. Yok, bu da normal değil anasını. Hepsi aynı. Bunlar para mı yatırıyor? Arkadaşlar sıfır kupada Colt alınmaz var. Bull alınmaz var. Brock alınmaz var. Rico alın alınır mı bilmem. Spike var anasını satayım. Spike kırk dört karakterin kırk dördü de var. Brawl Pass almamış adamda Albay Raf var anasını satayım. Ne yani bu şimdi? Ya buna Allah'ın kolu. Bizdeki kasanlarda Allah'ın cezası oldu. <laughs> Tövbe tövbe. Bu altmış dört kupa, en azından bir iki üç kupa kasmış adam. iki üç tur oynamaz ama yani yuh, yani imkansız başarmışlar. Bir de arkadaşlar bakın altmış dört kupa ezan okunuyor. <laughs> kırk dört karakteri var. Bize bakın on beş bin kupayız. Askerim alabilir. otuz iki karakterimiz var. Şimdi bu ayrımcılık değil mi? Bu video bu kadar. Abone ol, like, sizi seviyorum ve bay bay.